Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün neredesin? Çubuk Karagöl'de misin?
Nereyiz lan?
Hayır.
<laughs>
Kızılcahamam.
Bugün Kızılcahamam Karagöl'deyiz.
Çubuk'ta neredeki Karagöl'deyim diyordu.
Orada da
Kızılca.
Kızılcahamam
Kızılcahamam Karagöl diyordu.
<laughs> İşte o yüzden zaten sordum.
Önemli olan doğada olmamız.
Diyorsun.
Önemli olan doğada olmamız.
Onun farkında olman güzel bir şey.
İyi, en azından doğada olduğumuzun farkında.
İyi topladım.
Gölümüz buz tutmuş. Yarısı çözüldü.
Gölümüz derken?
Evet.
Mesut abiye takıl.
Adam ne cesaret arabayla. Polis müsün?
Özel hareket. <laughs> Oğlum bütün suyu bitirdin lan. Tamam. Tamam.
Evet. Bu eski o yüzden kampta.
Bu 550 milyon kere sorulan soru. Hala aynı soru devam ediyor ve hala öğrenemediler.
İnsanların beni dinlemediğini mi düşünüyorsun?
Seni ben de dinlemiyorum. <laughs>
<laughs> Lanet olası. Herkese merhaba. 3. ayın 14'ü 2020 tarihinde Kızılcahamam Karagöl Göleti'ndeyiz. Burada Mesut, Melike, Erdinç ve ben Cüneyt kamp kuruyoruz. Şöyle bir manzaramız var. Hadi biraz gezintiye çıkalım. Şimdi şuradaki tek çadır benim çadırım. Normalde buraya kurulmuştuk ama fazla rüzgardan dolayı diğerleri kaçtı. Bunların yaptığına adilik denmez de ne denir? Buradan sitem ediyorum hepsine. Ben burada tek başıma paşa gibi kalırım. Sabah uyandığımda da şöyle bir manzara uyanırım. Güneş de direkt bana vuruyor zaten. Bir de onların sefil yaşantılarına bakalım.
İşte beni satanlar buradalar. Ben orada tek başıma krallar gibi yaşarken şunların <laughs> hallerine bir bakın. Çadırlarında ne bir düzen var ne bir şey var.
Sen yemek yemek istiyor musun?
<laughs> İstiyorum. <laughs> Ne yani, evlerimiz ayrı diye yemek yemeyeceğiz mi?
Cümlelerin hiç bizden düşmanmış gibi bahsediyor da o yüzden.
<laughs> Beni nasıl sattığınızı anlatıyor.
Peki. Bak biz burada ne yapıyoruz? Patates yapıyoruz. Niye?
Patates. Başka ne var menüde?
Köfte.
Köfte, domates, közde biber.
Zıkkım var sana da.
<laughs> Ha, bayılırım. Sen de seversin. Senin bir de turşun vardı.
<laughs>
Daha kamp ateşimiz yanmadı yemekten sonra. Ama burası da esiyor.
Mahkeme Ağacın Kilisesi. Çok uzakta ama tam şurası. Burada da var. Burası açık kalmış. Muhtemelen yıkılmış gibi duruyor. Burası farklı.
Hristiyanların mekanı. Burayı da şey yapmışlar. Tuvalet falan, banyo gibi. Bak içeri. Ortadaki hacı görüyor musun? Ya da afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Beraber olsun. Bu mesajı asla hayır diyemem.